Kişisel YouTube kanalına herkese selam. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Sizlerle beraber bu videoda hemen sağ tarafımda duran Thronmax'in geliştirmiş olduğu Mdrıll One Pro isimli mikrofonla yakından bakıyoruz. Bakalım bu mikrofon bizlere neler sunuyor. Ürünün detaylarına geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam olacak. YouTube kanalım büyümeye devam ediyor. Alt kısmından abone ol butonuna basarak bana destek sağlayabilirsiniz ve videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdi ne yapalım? Ürünün detaylarına geçelim. İlk olarak bu ürün kimlere hitap edecek ondan bahsetmek istiyorum. Eğer siz bu ürünü işte podcast'te kullanacaksanız, canlı yayınlarda kullanacaksınız, özellikle streaming platformlarında kullanacaksınız, Discord gibi ortamlarda kullanacaksanız bu ürünü bence çok kolay bir şekilde tercih edebilirsiniz. Ürünün hitap ettiği ortama baktığımız zaman bununla kolay bir şekilde karşılaşabiliyoruz. Peki şimdi ne yapalım? Ürünün kutu ve kutu içeriğiyle başlayalım. Ürün bana iki kutu olacak şekilde geldi. Bu kutulardan bir tanesi mikrofonun kendisinin kutusu, bir tanesi de mikrofonun standının kutusu oldu. Mikrofonun standının kutusunu açtığımız zaman direkt olacak şekilde mikrofonun standı bizlerin karşısına çıktı. Kurması oldukça basit. Alt taraftan masaya sıkıştırıyorsunuz ve kullanmaya başlıyorsunuz. Üst kısma zaten mikrofonu çevirip soktuğunuz zaman işlem tamamıyla bu kadar oluyor. Peki Enes, mikrofonun kendi kutusundan neler çıkıyor? Bundan da bahsedeyim. Bu kutudan ilk olarak mikrofonumuzun kendisi, çeşitli stickerlar ve bir tarafı USB-C, bir tarafı USB-A olan bir kablo çıkıyor. Bunu da ek olarak 2 adet dönüştürücü, tripod adaptörü ve kapı askısı diyebileceğimiz bir yapıda yine ürünün kutusundan çıkıyor. Burada ufak bir ekleme yapmak istiyorum. Şimdi ürünün kendi mikrofon kutusundan bir kablo çıkıyor dedim. Bu kabloyu siz eğer standla beraber kullanmak isterseniz maalesef kullanamıyorsunuz. Aslında maalesef demelik bir durum da yok. Çünkü ürünün kendi standına baktığımız zaman bu ürünün kendi standının içerisinde de bir mikrofon kablosu bulunuyor. Bu demirlerin içerisinden kablo yukarıya doğru geliyor. Bu şekilde kullanım yerine getirebiliyorsunuz. Kablo uzunluğu hakkında konuşmak gerekirse masamın en dışında olduğunu söyleyebilirim. Kasam hemen şurada arka tarafta yer alıyor. Buradan kolay bir şekilde arkaya bu kabloyu uzatabildim. Ve bu kablolar örgü bir yapıya sahip olması nedeniyle daha uzun ömürlü bir performansı bizlere sunabiliyor. Ürünün tasarım detaylarına geçmeden önce ürünün standı hakkında birkaç ekleme de yapmak istiyorum. Bu ürünü kurduktan sonra kullanması aslında çok basit. 360 derece olacak şekilde mikrofonun yönünü değiştirebiliyorsunuz. Bir masanın ortasına koyduğunuz zaman çift taraflı bir ses kaydı alacaksınız ya da kolay bir şekilde istediğiniz yöne yönlendirmek isterseniz bu konuda herhangi bir problemle karşılaşmıyorsunuz. Buradaki noktaların kullanımı da oldukça basit. Yukarı aşağı yaparak mikrofonu istediğiniz pozisyona getirebilirsiniz. Ve sıra geldi tasarım tarafına. Bu ürünümüz ödüllü bir ürün. Tasarım konusunda Red Dot ödülünü almış bir ürün. Aslında ürün geneline baktığımız zaman silindir bir yapıyla karşılaşıyoruz ve bu silindir yapı oldukça şık görünüyor. Bunun ek olarak gri renge sahip olan bir modeli de bulunuyor. Ben ikisi arasında bir tercih yapacak olsaydım büyük ihtimalle bu modeli tercih ederdim. Siyah modeli bana biraz daha fazla hitap ediyor. Silindir bir yapıya sahip demiştim. Oldukça şık görünüyor. Kullanılan malzeme ise üst tarafta plastik, alt tarafta ise alüminyum malzeme ve rengimiz dediğimiz gibi siyah bir yapıda. Ve şimdi sıra geldi ürün üzerine alan butonlara yakından bakmaya. Burada ön tarafta iki farklı butonla karşılaşıyoruz. Bu butonlardan bir tanesi Polar Pattern butonu, bir diğeri ise mikrofon aç kapayabileceğimiz bir buton oluyor. Bu butona bastığınız zaman yeşil oluyor. Yeşil olduğu zaman ürünü aktif şekilde kullanabiliyorsunuz. Ama kırmızı ise zaten bizim alışkın olduğumuz şekilde bu ürünün mikrofonu kapatılmış oluyor. Yine donanımsal olacak şekilde de buradan kapatabilmeniz mümkün oluyor. Az önce Polar Pattern'dan bahsettim. Belki Polar Pattern'ı bilmeyenler vardır. Kısaca özetlemiş olayım. Burada mikrofonun farklı açılardan sese karşı hassasiyetini ayarlayabildiğiniz mod olarak bahsedebilmemiz aslında doğru olacaktır. 4 farklı mod burada bizlerin karşısına çıkıyor. İlerleyen bölümlerde bu modlar hakkında sizlere bilgi vermiş olacağım. Ürünün arka tarafına geldiğimiz zaman ise burada iki farklı düğme ile karşılaşıyoruz. Bu düğmelerden bir tanesi ses düğmesi. Eğer bu ürüne bir kulaklık bağlarsanız kulaklıkta duyacağınız ses seviyesini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bunu çevirdiğiniz zaman da ürünün ön tarafında yer alan bar kısmında bir seviye artışı oluyor. Yeşil olacak şekilde buradan bunu takip etmeniz mümkün oluyor. Bir diğer düğmeyle beraber de gain seviyesini ayarlayabiliyoruz. Çevirdiğiniz zaman yine yukarıdaki bar hareket etmeye başlıyor. Ürünün alt tarafına geldiğimiz zaman ise burada tripod bağlantısı kısmını görüyoruz. USB-C portu bizlerin karşısına çıkıyor. Kulaklık çıkışını görüyoruz. Ve ek olarak burada karşımıza bir ışık butonu çıkıyor. USB-C portu üzerinden ürün dediğimiz gibi bilgisayarınızda kullanmanıza olanak sağlıyorsunuz. Bir tarafı USB-C, bir tarafı USB-A. Bu şekilde çoğu cihazda bu ürünü kullanabilmeniz mümkün oluyor. Bir diğer port ise kulaklık portu. Diyelim siz bu ürünün sesini önceden dinleyip ona göre bir ayarlama yapmak istiyorsunuz. Bu portu kullanarak ayarlamalarınızı kolay bir şekilde dinleyebilirsiniz. Ona göre kendinize uygun değişiklikleri yerine getirebilirsiniz. Ve son butonumuz da burada bizlerin karşısına ışık butonu olarak çıkıyor. Işık dediğimiz zaman oyuncular için akan sular durur. Burada yine böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Ben RGB delisiyim. Odamdaki bütün her şey RGB renkleri bünyesinde bulunduruyor. Bu üründe de 7 farklı ışık bulunuyor. Işık şiddetleri bence oldukça başarılı. Burada eksi diyebileceğim bir kısım var. Eğer benim gibi bu ürünü bir tripodla kullanıyor olacaksanız ışığı çok kolay bir şekilde göremiyorsunuz. Evet, dışarıdan bakıldığı, uzaktan bakıldığı zaman görünüyor ama hani ürünü böyle yakından kullandığınız zaman ışığı görebilmeniz mümkün olmuyor. Keşke böyle daha görünebilecek bir yerde ışığa yer verselermiş ama ürünün kendi standıyla beraber eğer bu ürünü kullanırsanız orada ışığı rahat bir şekilde görebileceğinizi düşünüyorum. Evet, ürünün genel olarak tasarımsal özellikleri bu şekilde. Şimdi ne yapalım? Polar Pattern modlarına yakından bakalım. İlk modumuz Cardioid modu olacak. Bu modda kullanım yaptığınız zaman canlı yayın, podcast, voiceover ve enstrüman gibi ortamlarda daha iyi bir performans elde edebiliyorsunuz.
İkinci moda geçtiğimiz zaman ise stereo modla karşılaşıyoruz. İki kanal ses kaydı bu modla beraber yapabilmeniz mümkün oluyor. Vokal ve enstrüman durumları için daha uyumlu bir mod olduğunu söyleyebilmemiz mümkün. Modlarla alakalı zaten ürünün kutunun üzerinde bir yapıda bizlerle buluşturulmuş durumda. Üçüncü moda geldiğimiz zaman ise Omnidirectional moduyla burada karşılaşıyoruz. Bu mod aslında biraz da toplantı ortamları için ürünü daha işlevsel olacak şekilde kullanmanızı sağlıyor. 360 derece olacak şekilde bu mikrofon ses kaydı alabiliyor. Yani toplantı gibi ortamlarda ürünü aslında masanın tam ortasına koyduğunuz zaman güzel performans elde edebiliyorsunuz. Ve son modumuz da burada bizlerin karşısına bidirectional modu olarak çıkıyor. Bu da karşılıklı kullanımlar yaptığınız zaman kullanabileceğiniz bir mod. Evet, bu videoda sizlerle beraber Thronmax markasının geliştirmiş olduğu Mdrıll One Pro model isimli mikrofonla yakından bakmış olduk. Şunlar söylenebilir. Bence burada gayet performanslı bir ürüne karşı karşıyayız. Hem malzeme kalitesi olsun hem kutu içeriği olsun bence kullanıcıların ihtiyaçlarını kolay bir şekilde karşılayabilecektir. Eğer bu ürünü satın almak isterseniz açıklama kısmındaki bağlantıları kullanarak hem mikrofonu hem de tripodun kendisini kolay bir şekilde satın alabilirsiniz. Sizler bu ürün hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ve ben de ufaktan kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.